Abla dises arıyor. Açayım mı?
Ses mi arıyor? Niye arıyor ki o bizi?
Bilmiyorum.
Aç bakalım.
Dises? Merhaba. Nasılsın? Dises. Ya odada kilitli mi kaldım? Nasıl? Ya. Abla ya odada kilitli kaldım.
Ya hey ya, boş yapmasın.
Ciddi misin? Bilgisayar masasına mı? Abla?
Odada kilitli kaldı. Dipnot. Dış. Kapattı mı?
Kapattı.
Kapıya bakalım. Kapı kilitli.
Abla sen varsın. Ben olsam yapardım da. Sen varsın. Arkadaşlar biz şey ablamla video izliyorduk biz de benim videomu. Evet arkadaşlar bugünkü videom da böyleymiş. Ne yapalım? Neyse. Tamam.
Ee, bize bir dipnot da bırakmamış. Demek ki biz ipuçlarını bulacağız. Biz arayacağız.
Bakalım bir ama. Arkadaşlar.
Hemen gözüne kestirdin. Aferin sana. Hadi hıp hızlı bulalım. Ne yazıyor?
Evet. Bakalım. Pembe kumba. Pembe kumba.
Pembe kumbara.
Arkadaşlar orada hemen gördüm. Üstünde. Evet arkadaşlar.
Burada.
Açalım. Video. Arkadaşlar açmadım. Arkadaşlar açıyorum. Şöyle göstereyim size de. Giysi dolabı.
Hemen dolaba.
Hemen dolabımıza. Ona bakmak istiyorum. Arkadaşlar bir şey yok. Ben göremiyorum.
Var. Ben gördüm. Senin boyun kısa.
Aynen.
Al bakalım.
O yüzden.
Acaba içinden ne çıkacak?
Küçük ok. Küçük, küçük çekmece. Arkadaşlar.
Bence bu yanlış yazılmış. Hayır. Arkayı çevir ve ipuçlarına devam et diyor.
Hı.
Son üç diyor. Son üç tane diyor. Her yerde var demektir.
Arkadaşlar
Bir tane daha.
evet. Benim keskin gözlerim var arkadaşlar.
Aç bakalım.
Kırmızı kutu. Arkadaşlar.
Aldık zaten.
Açtık. Evet.
O zaman nerede? Feyza. Burada bir tane gördüm.
Of.
O ne?
Arkadaşlar bak aç alınmıyor. Sıkışmış.
Hemen bak.
Arkadaşlar size göstereyim ilk önce. Kalemlik. Bakın.
Kalemliğe bak hemen. Sanki ondakini de bulmuştuk.
Burada var. Bulmamışız.
Evet arkadaşlar açıyoruz. Bir daha başlatayım ben fon müziğimizi. Çalak. Çalar saat.
Çalar saat.
Çalak demiş.
Çalar saat iki tane var. Hangisini acaba?
Bunda olabilir. Gözüme çarpmıştı ve bundaymış.
Hemen aç bakalım.
Ablamın o saati sevdiğini biliyorum. Ütü masası. Ütü masamızı bir gör.
Bence ayaklarına bak. Hemen aç.
Abla çok iyisin. Arkadaşlar ablam yüzünü göstermiyor çünkü canı istemiyormuş. Biraz kısalım. Ay, abla sen okur musun? Ben okuyamıyorum.
Tabii. Süpürge.
Süpürge. Arkadaşlar keskin gözün. Bunu da bırakalım. Her taraf kötü oldu. Bunu kesmişler herhalde. Şöyle gösteriyor.
Kalorifer diyor.
Evet.
Kaloriferdekini aldık.
Evet.
Feyza, modemin orada bir tane buldum. Bu ne? Bunu da ben açayım.
Tamam. Ben gösterebilir miyim?
Çok merak. <gasps> Çok korkunç geldi bana.
Ne oldu?
Bilmiyorum.
Bakayım.
Bekle, bekle.
Kitaplık.
Bana çok korkunç geldi. Bekle, bekle.
Arkadaşlar.
Telefon çalıyor.
Aç.
Dış ses arıyor. Efendim ses? Tüm ipuçlarını bitirdiniz. Hala bulamadınız mı? Eğer yirmi saniye içinde bulamazsanız tüm emekleriniz boşa gidecek ve sizler yok olacaksınız.
Arkadaşlar acele etmemiz lazım.
Dış ses telefonu kapattı.
Arkadaşlar.
Bence bu kağıtların hepsinde bir şifre var.
Küçük çekmece.
Anahtar diyor. Küçük çekmece.
Arkadaşlar.
Anahtarı bulduk.
Arkadaşlar Dises arıyor. Dises arıyor. Durduralım.
Açayım mı?
Aç aç abla.
Peki o anahtar oranındaysa?
Ben konuşayım. Hep. Alo Dises. Efendim anahtarı buldunuz sayılır. Ama değilse öleceksiniz. Meşgule aldı. Arkadaşlar.
Feyza, o zaman anahtarı deneyelim.
Tamam.
Eğer olursa kurtuluyoruz.
Arkadaşlar.
Yaşasın. Biraz dans edelim bulmuşken müziği.
Evet arkadaşlar, bugünkü challenge'ımızı da tamamladık.
Videoyu evet.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bize destek olmayı devam edin.
Abone.
Hoşça kalın.
Çakalım bir de.